Dikkat etmezsen yüzde doksan hatalı yaparsın. T Y T matematik adına dikkat ölçen güzel bir soru. Tam sayı olmayan bir köklü sayıda kök içine x pozitif sayısı eklendiğinde oluşan köklü sayının değeri tam sayı oluyorsa x'in en küçük değerine başlangıçtaki sayının tamamlayıcı değeri denir. Mesela bir örnek vermiş, elimizde karekök on bir var. Ben bu on bire beş eklediğim zaman karekök on altı oluyor. Dışarı bir tam sayı olarak dört olarak çıkıyor. O zaman buradaki karekök on birin tamamlayıcı değeri beşmiş. Şimdi bu örneğe göre alttakine baktığımda üçüncü dereceden kök yüz on dört sayısı ile karekök a sayılarının tamamlayıcı değerleri eşittir. Buna göre a en az kaçtır? Şimdi bakın, ben bu ifadeye bir şey ekleyeceğim ve dışarı bir tam sayı olarak çıkacak. yüz on dörde şayet ki on bir eklersek burası üçüncü dereceden kök yüz yirmi beş gelir. Bu da üçüncü dereceden kök beş üzeri üçe eşittir. Yani beş olarak bir tam sayı olarak çıkar. Yani ben buradan şunu anlıyorum. Benim tamamlayıcı değerim on bir. A sayısına da aynısını yaptığımda on bir eklediğimde dışarı bir tam sayı olarak çıkacak. O zaman kök içinde A artı on bir ifadesi bir tam sayıdır. Şimdi şıklara baktığımızda A'nın en az olmasını istiyoruz. A'ya gelip beşi verdim. Karekök on altı dörde eşittir. Doğrudur dediğin anda patladın. Neden patladın? Ben bu tamamlayıcı değerin en az olmasını istiyorum. Bakın A beş olduğunda en az dört eklersem karekök dokuz gelecek bir tam sayıdır. Yani beşin tamamlayıcı değeri on bir olamaz. Gitti. Aynı şekilde A'ya ben on dört verdim. on dörde on bir ekledim. Karekök yirmi beş. Fakat on dörde ben iki eklediğim zaman da on altı gelecek. Yani on dördün tamamlayıcı değeri iki. beşi yazmayı unuttuk. beşe de dört ekleyebilirdik en az. Şimdi geldim otuz sekize baktım. Bakın otuz sekize en az on bir ekleyebilirim. otuz sekize on bir eklediğim zaman bu ifade karekök kırk dokuz olur ve dışarı yedi olarak çıkar. Yani cevabımız otuz sekiz. Dikkat etmezseniz hemen A şıkkına düşecektik. Lütfen bu sorularda şöyle minik kelimelere dikkat edelim.